Balıkçılık videosunda yaptığımız 5 kişilik çekilişi şu anda sonuçlandırıyorum. Ayın 6'sına kadar, yani bu videodan 3 gün sonraya kadar bana ulaşmanız gerekiyor. Discord'dan veya oyun içerisinden ulaşabilirsiniz. Yedekler de ulaşırsa gelmeyen kişilerin ödülleri yedeklere verilecektir. Selamlar, ben Yoian. Bu videoda 0 bir hesapta Battleaxe'e spec kasarak hem fame hem de para ne kadar kastığımıza bakacağız. Toplamda oyun süresi 6,5 saat sürdü. Videoyu 6,5 saate göre düşünebilirsiniz. İyi seyirler.
You're doing great. Welcome aboard. Set course.
Premium'u aldıktan sonra başlangıç yerindeki mavi portalın içerisine girip para kazanıyorum. Bir kerelik yapabiliyorsunuz bunu ve size yaklaşık 30K'lık bir malzeme veriyor. Video boyunca aslında tüm bütçemi Black Zone'da kamplardan topluyorum. Black Zone'da kamplar sayesinde hem para kasıyorum, hem fame kasıyorum, hem de boss map'leri attığında sadece boss keserek 3 tane sandık açıyorum. Ayrıca amacım 100 spec'e ulaşmak olduğu için baltanın 3. skill açıldığında da Mist'e PvP atacağım. Videonun sonunda zaten Mist PvP'lerine başlıyorum. Onun dışında Black Zone'da karşıma gelen kişilerle savaşıyorum.
Elementary. That's for solving my puzzle.
Dostlar, burada sandığı alıp hızlıca kaçmayı düşündüm. Çünkü safe portalım çok yakındaydı. Ama ağırlık bindi üstüme ve koşamadım. Hiç yoktan sandıktan gelen 720k nakit paradan geri dönebildik. Ama sıkıntı yok. İlk ölümümüzü yaşadık. Devam edeceğiz.
Kendime güzel bir rakip buldum. Bununla content çıksın diye savaşmaya karar verdim. Fakat adamın spekleri güzel ve benim setim yüksek olmasına rağmen adam daha düşük setle benimle aynı IP alıyor. Tam olarak şu anda E skill'imin cooldown'un bittiğini düşünerekten tekrardan E'ye basıyorum. Fakat minnacık bir cooldown süresi yüzünden bu adama ölüyorum. Kendi hatam diyelim.
Made a profit? They're coming for me.
Oyunda yaptığımız aktivitelerden bazı puanlar kazanıyoruz. Şu anda mavi yere gidip o puanlara sandık alıyorum. Bu bana hem fame kitapları hem de para veriyor.
İki tane sümüklü ganker peşime takıldı. Ya bunların iki kişi olduğunu sanaraktan birazcık dalga geçeyim dedim adamlarla fakat iki kişi <laughs> değillermiş. Toplamda 4 kişi çıktılar ve ben de kaçış setli biri değilim. Normal balta setliydim. O yüzden 4 kişi araya alıp beni patakladılar. Bununla beraber ikinci ölümümü gerçekleştirmiş oldum.
I will gut you. I will see you in hell. Local goods. See you later. Want to trade? My pleasure.
Yolda giderken <laughs> yerde bayılmış bir eleman buldum. Acımasızca onu katlettim. Birinci savaşı bayağı kötü bir şekilde kaybettim. Ama ayakkabımın koşu sayesinde her türlü bu savaşı resetleyebileceğimi biliyordum. O yüzden savaştım. Buradan tüm balıkçılara örnek olsun. Bir balık tutarken üstünüzde her zaman set bulunsun. Sadece ayakkabı giyerseniz bu şekilde benden tek yersiniz. Tüm setinizi giyin. Size gösterdiğim gibi balık videosunu izlemişsinizdir umarım. O videodaki gibi bir set dizin. Bu şekilde ölümlere maruz kalmazsınız. İyi seyirler.
Burada bombacı nickli arkadaşla güçlü bir çatışma yaşadık. Sonuçlar bakalım nasıl olacak.
Want to trade?
Go on. I am listening. And there you see.
Mist'e girer girmez benimle savaşmak isteyen birisi çıktı. Ben de savaşmayı reddedecek biri değilim. IP'si benden yüksek fakat kesebileceğimi bildiğim için savaşmaya karar veriyorum. Yakın bir savaş oldu. Rakibi tebrik ediyorum. İyi savaştı.
Buradaki Carving'e yolda giderken 1v1 atalım mı diye sordum. Chat'te de görebilirsiniz. Bana yok dedi. Fakat Spider'a vurduğum an arkamdan vurmaya çalıştı bana. Bayağı bir terbiyesizlik yaptı. Bu tür mis kavgalarında öncelikle rakibin sizi attan düşürmesine izin verebilirsiniz. Çünkü adam skill'lerini harcayacak attan düşürmek için. İki savaşımda da aynı şeyi yaptım çünkü gördüğünüz üzere. Benden bayağı bir yüksek IP'li hem de full spec'li bir yumrukla karşılaştım. Adamın yani patakladım bayağı bir. Fakat yakalayamıyorum. Kafamda purge skill'im yok. O yüzden yapacak bir şey yok. Adam oradan oraya kovalattı boş yere kendini. Bayağı bir uzun oldu hatta. O yüzden hızlandırdım videoyu. Burada kalede sandığa doğru giderken birini gördüm. Canı bayağı hızlı. Hızlıca ayakkabımı ve W'mu basarak hız aldım. Ve rakibe doğru gittim. Rakibin cape'inde görünmezlik veren bir cape var. Bu cape'i counterlamak için Q skill'imin 3. skill'i yere sabitliyor. Tam yere sabitledikten sonra iki kere E atarak adamın infazını gerçekleştiriyorum. Bu adamı birazdan bol bol göreceğiz.
Heronların genel amacı E skill ile sizi dondurduktan sonra W skill ile damage vermek. Bunu counterlamak için de zırhımı defansif skilline geçiriyorum. Yani ortadaki skilline. Bana vurulan damage'i geri yansıtıyor. Adamın E'sinin çıktığını gördükten sonra direkt refleks skill'ime basıp rakibe damage vermeye çalışıyorum. Videonun birkaç dakika öncesinde beni kovalayan Bloodletter beni tanıdı ve VS atmaya karar verdik. Ve bu hayatımda yaptığım en kötü karardı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Videonun bu kısmını 3 katı kadar hızlandırmama rağmen toplamda 2,5 dakikadan daha fazla, hatta 3 dakika süren bir kısım oldu bu kısım. Bu vatandaş o kadar gıcık etti ki beni. Artık 5 kez mi diyeyim, 6 kez mi diyeyim, 7 kez mi diyeyim. Dövüyorum sıfırlıyor, dövüyorum sıfırlıyor, dövüyorum sıfırlıyor. Artık baydı beni. Hatta şimdi şu 3 dakikanın sadece 30 saniyesini gösterebilirim size. 10x yapacağım video abi, yok yani 3 dakika izletemem bu saniyeyi size.
En sonunda bilerek dayak yiyormuş gibi yapıp sonradan öldürmeye karar verdim. Hani ben dayak yersem bu sefer kaçmayacağını düşündüm. Bu da yanlış bir karar oldu. Direkt savaşı bırakıp gitmeliydim aslında. Yapacak bir şey yok. Video son savaşı bu şekilde bitti. Videonun sonunda toplamda 90 Spec Fighter'a geldim. Genel alt kısımdaki Specialist'im ise 65 spec oldu. Toplamda 6-3'lük bir Masterpiece set çekmeye yetecek kadar param birikti. Ya sondaki adam aslında benim moralimi çok fazla bozmasaydı belki biraz daha devam ederdim. Fakat bu kadar yeterli aslında. Amacıma ulaştım zaten. 6 saat içerisinde 5 milyon fame kastım. 90 fighter kastım. 65 specialist kastım. Üstüne 6-3 masterpiece el artı set dizebildim. Bence 0 hesapta yeterince şey yaptık. Bu seti de yorumlardan birine dağıtmayı düşünüyorum. Bu sette ilgilenen biri varsa aşağı yazabilir. Ayrıca videonun başında bilerek bahsetmedim. Buraya kadar gelir misiniz bilmedim. O yüzden. Hem BattleAxe setini hem de iki tane premium çekilişimiz bulunmaktadır. Toplamda 3 kişiye ödül verilecek. Yorumlara katılıyorum yazıp oyun için nickinizi yazabilirsiniz. Katılıyorumdan önce video ile alakalı bir şeyler yazarsanız sevinirim. Geçenki videoda böyle yaptığınızda gerçekten izlenme sayısı arttı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.